Selamünaleyküm gençler. <laughs> Bugün cumartesi günü. Öyle çıkayım evden biraz gezeyim dedim. Allah, aklım gitti, arkada kaydı biraz ama. Öyle bugün cumartesi günü, herkese iyi hafta sonları dilerim. Yani bu videoyu büyük ihtimal hafta sonu atmayacağım ama yine dileyim ben. <laughs> Ne olur ne olmaz. Nasıl gidiyor, keyifler yerinde mi gençler? Öyle bir çıkayım hava alayım dedim. Hava alayım derken de bir karşıya doğru geçeceğim galiba. Bizim çocuklar çağırdı. Hep onlar geliyor, bir kere de biz gidelim abi. Buradan E5'e nereden bağlanıyordum ya? Abla buyur lütfen lütfen lütfen. Buradan E5'e bağlanma da. Oy, ha yangın var sanırım, evi yıkıyorlarmış. Oy, öyle gençler. Keyifleriniz yerinizde mi? Videoları beğeniyor musunuz, attığımız videoları? En son ekiple bir video attım. Büyük ihtimal bu video paylaşıldığında Aslan'a motor sürme videosu da yayında olacak. Onun da geri dönüş. Oo. Kamyondan böyle şarkılar çalması biraz garipsedim ya. Haydi bakayım. Telif yemeyiz inşallah. Evi yıkıyorlar lan. Yani yıkıyorlar derken normal <laughs> evi komple yıkıyorlar yani. Trafik polisi var. Aga ben E5'e nereden çıkacağım ya? Ev yıkıyorlarmış orada. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Bir buradan gideyim bakayım nereye çıkacak. Şu üst tarafa çıkmam lazım ya. Çok fazla dolanacağız büyük ihtimal, neyse. Öyle gençler. Çıkayım dedim, günlük bir vlog çekeyim. Güzel olursa, hoşuma giderse atarım. Gitmezse atmam. Bakarız aga. Abi saçım önüme geliyor ya. Şimdi nereden gitsem ya? Uy fena kaydı arka. Şuradan gideyim. Aga ya ben çok yanlış gidiyorum şu an. Neyse. Aga ben hiç buraya gelmemeliydim ya. Çözeceğim bu olayı da çözeceğiz. Şu an Şirinevler'deyiz galiba. Öyle hop diye geçelim. Tabelalara bakıyorum ufaktan göz ucuyla. Yeni Bosna diyor. Sağ taraf Güneşli Mahmut Bey diyor. Aga ben en son karşıya geçiyordum. Beylikdüzü tarafında buldum kendimi ya. Dayı dayı. Vallahi çarparım. Buradan sağdan mı çıksam? Düz gideyim bakayım. Düz nereye gidecek? Aga tersten yavaş yavaş gidiyorken yeni anahtarlıklarımız çıktı. AY Bro, Jumbo Aslanlı anahtarlıklarımız. Sizce nasıl bakalım? Şu an videoyu durdurup aşağı yorumlara inip bunu puanlar mısınız? 10 üzerinden kaç sizce? Paranız olsa alır mıydınız? Gerçi o kadar çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. 150 lira yani. Şu dönemde tamam öğrencilerin parası olmayabilir. Ben de öğrencilik yaşadım. İşte bizim elimize zamanında 1 lira 2 lira veriyorlardı. Gidiyorduk okulda tost yiyip vişne suyu içiyordum ben. Yani o dönemde 1,5-2 liraya tost yiyip vişne suyu içebiliyordum. Ama bu dönemde biraz pahalı maalesef. Durum olmayan arkadaşlarımız var. Yani bizim de öğrencilik zamanlarımızda öyleydi. Şu an çalıştığımız için bize bu ucuz geliyor olabilir. Fakat öğrenci arkadaşlarımı anlıyorum. Fakat onların da bizleri anlamasını istiyorum. Yani bu maliyetli bir şey. Bunu ben bedavaya çıkartmıyorum.
Yani ben bunu 50 liraya çıkartıp 50 liraya satacaksam bunun kargo ücretini ben kendi cebimden veriyorum. Shopier kesiyor, onu da kendi cebimden vermiş oluyorum. Yani biraz üstüne koyup satmam gerekiyor maalesef. Tabii 50 liraya da çıkartmıyorum da bir örnek verdim sadece. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Buradan acaba şöyle geçsem karşıya kimse var mı amcalardan? Bakalım, yok. Hemen şöyle zınk diye geçsem. Oo, tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Hemen korna çalıyor abimiz ya. Aynı bizim gibi. Onlar da bizim önümüze atlarken biz korna çalıyoruz. Onlar da bize aynısını yaşatıyor. Haklı yani, yapacak bir şey yok. Adama gidip şimdi camına diyeyim mi? Ne yapıyorsun abi, hayırdır? <laughs> Kırmızı da yandı. Söyleyebilirim. Ama camı kapalı. Neyse. Trollüne söylerdim. Gidip bir bakayım camını açacak mı? Şöyle bir bakış attım. Büyük ihtimal açar camını. Daha... Şu saçlarım da önüme gelmese çok güzel olacak. Benzin tek diş kalmış. Bir benzin alalım Shell'den. Genelde benzinimi Shell'den, aklı da kelden alıyorum gençler ben. Vizörü silmeyi unutmuşum ya. En son motor üstünde sinek cinayetlerim temizliğini yapmayı unutmuşum onların. Bir olay yeri temizlik yapmak lazımdı. Ya şu an YouTube'da bence bir kitlemiz oldu gibi. Çünkü her attığım video 10K'ya yakın izleniyor. Bazıları geçiyor. Bazıları 10K'ya bile gelmiyor. Yani bazı arkadaşlarımız da gizli gizli izleyip ne like atıp ne abone oluyor yani. İzliyorsanız, keyif veriyorsa bu size, lütfen abone olup like atmayı unutmayın videolara. Siz böyle yaparak bize destek çıkabilirsiniz. Bizim motivasyonumuzu yukarılara çekebilirsiniz. Ne kadar motivasyon yukarı çekilirse o kadar sıklıkla video atılacak. Şu an mesela ben niye video çekiyorum? Bir konum yok, bir şeyim yok. Ama sırf o son attığım videoya, ekip videosuna olsun, gazlama videosuna olsun, çok güzel yorumlar geldiği için ben çıktım öyle, bastım kayıt düğmesine, dolaşıyorum. Belki ben bunu attım diyeceksiniz ki bu ne yapıyor mesela, anladın mı? Şu aynaları da bir takmadık ya. Elim selektöre gitti lan. Seni böyle sevme güzel kader. Ya kaskı takarken açıyla yanlışlıkla oynadım. Genelde sabit tutuyordum kamerayı. Yani şu an açı kaymış olabilir. İnşallah bakayım. Şurada buraya çekiyor, oraya. İnşallah güzel çeker. Yani güzel çeker diye ümit ediyorum. Abi plakan yok. Polis gibi yapışayım mı ensene? Güzel ya, trafiği sevdim, akıyor. Aralar açık. Abicim sen sağa mı döneceksin? Hadi abi. Biraz bas gaza. Tamam, yenge ağlıyor. Onu teselli etmeye çalışıyorsun. Ama bizim de kara sevdamız ağlıyor. Yavaş gidince.
Yani öyle ağladı bak, sinirlendi, gaza bastı. Hava bugün çok güzel ya. Ama böyle bir tık daha soğuk havaların gelmesini isterim ben ya. Şöyle buradan gidelim. Bir sarı sevdamızın, canımızın, ciğerimizin göbüşünü doldurduk, doyurduktan sonra yolumuza devam ederiz. Evet. Girelim, benzinimizi alalım. Burada bile trafik var arkadaş ya. Millet para yok para yok diyor. Nasıl para yok ya? Ne kadarlık alsam acaba? Şöyle şuraya geçeyim ben. Abinin biraz önüne geçmiş gibi olduk ama inşallah küfür etmez bize amına. 200 liralık alayım ya. 200 lira yeter ya bence. Bu eldivenleri de giymeye giymeye daralmış ya galiba. Biraz da bunları giyeyim. Bakalım. Kara sevdamız vallahi acıkmış. Gidelim ödemeye. Ay bro. <laughs> Şimdi her benzinliğe girdiğimde bence o hareketi bekliyorsunuz benden. Ne hareket edeceksiniz? İzleyin. Hop, selamünaleyküm. Dayı bize baktı ama. Oo. Ay bro. Hadi çıkalım. Tamam lan dur dur. Cüzdanımızı çıkartalım. Kolay gelsin. İnsan bir sağ ol der. Kamera görünce ya insanlar böyle bir kasılıyor ya da bir şey oluyor. Aga kolay gelsin diyorum, insan sağ ol der ya. Seni böyle sevme bebek. Göbüşünün yarısı dolmuş. Niye öyle yaptı lan? Ne oluyor lan? Allah Allah, daha demin niye öyle yaptı lan Kara Sevda? Beğenmedin mi lan yemeği? Çok mu sulu yerinden koydular yoksa? Kara Sevdamız canımız ciğerimiz ya. Çok seviyorum abi. Aslandan sonra tabii. Oo, trafiğe bak ya. Avrasya'dan mı gitsem acaba? Yo, devam edelim. Evet gençler, Kara Sevdamızın göbüşünü doyurduk. Abi gel götüme gir yani istersen. Ama yemeğini beğenmedi. Yani marşa bastığımda öksürerek çalıştı. Sanırım çok fazla sulu yerinden koymuşlar yemeğin. Genelde sevmiyor kendisi. Aga daha demin dedik ki trafik çok güzel akıyor, akıyor ama akmıyormuş.
Adam E5'e çöp atıyor ya. Yazık ya. Tüh! Kafana senin. Artık replik koymaktan yoruldum. Video editlerken artık kendim yapıyorum repliği. <laughs> Hop şak şak şak. Dayı elini tutarım vallahi bak. Vallahi tutarım bak. Bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. La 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 la. Çok sıcak aga. Çok sıcak ve çok trafik var bak. Videoya çok güzel başladım. Harbi modum düştü şu an yani. Trafik niye var abi? Çok trafik, çok trafik, çok trafik var. Ha, trafiğin sebebini anladım. Yolu çift şeride düşürmüşler. 3 şeritli yolu çift şeride düşürürsen ne olur? Trafik olur. Hadi bakalım, bu da size bir ufak bir bilgi. Selamünaleyküm Zafer Akçay. Bu arada bazen böyle bir şey dikkat ederken Zafer Akçay'ın sözleri geliyor aklıma. Yani onu dinlemişim ki o an o şeye dikkat ediyorum yani. Mesela ne bileyim, yol ayrımlarında olsun çok dikkatli giderim. Araba sinyal vermese bile o arabanın oraya geçtiğini düşünerekten giderim yoluma. Ama bunları da düşünemiyorum. Zafer abi biraz da şu trafiğin ani duruşlarından bahsedersen. Bana ellerini ver. Hayat tabii ki de aslanı sevince güzel. La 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 la. Serinleyeyim diye gaz açıyorum abi. Rüzgar bile sıcak geliyor. O derece sıcak yani. Adana madana yalan abi. Bu adam mesela buraya dönebilir aga. Bak şurada dönebilir. Bak dönüyor hatta. Sinyalsiz hem de. Bunları trafikte okumak lazım abi. Bunları trafikte okuduğun zaman daha dikkatli, daha güvenli bir sürüş sağlayabiliyorsun. Bak bu abimiz de ne güzel mis gibi sinyal vererek geliyor. Aa pardon, ablaymış. Buradan sağa geçer miyiz? En sağa. Buradan da en sola. Oğlum lan ezan okunuyormuş. Oğlum korktum arkadan anons geldi diye. <laughs> Harbi yoruldum ya. Susadım, yoruldum, enerjim bitti. Kafamı arkaya çevirecek artık gücüm kalmadı. <laughs> Harbi diyorum çok yoruldum nedense. Aga bu trafik harbi beni bitirdi ya. Oh shit. Okay man, no way ya, back away ya bro. Baba İngilizce de biliyoruz yani. Polis var mı ya burada? Var anasını satayım. Bakayım. Vallahi polis var. Ben sola geçerim abi. Uğraşamam şimdi polisle molisle. Bir dakika açık değil mi? <sighs> Bak abilerimiz burada duruyor. Aa gel gel. Bak geldim şu an. Köprü çıkışı bence gazlayabiliriz ya. Karasiyah daha üzgün şu an ya. Aga tam gazlayamadık. İkiyi hiç geçemedik ki, hep birle geldik. Bütün yol boyu. Yolda bitmedi. Normal olarak da bizi yordu bu durum. Biraz mod düşüklüğü yaşadık.
Oh! Çok iyi ya. Oo, rüzgara bak. Ver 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 ver. Enerjim yerine geldi yemin ederim ya. Sıcak bizi baymış, ben anladım neyin baydığını. Trafik mırafik yalan abi, sıcak baymış. Oo, ver baba ver, rüzgar ver bana biraz daha. Dışarıdaki adamlar diyor ki arabanın içindekiler, bu Kamil ne yapıyor? Bilmiyorlar ki bu Kamil değil, deli deli. Güzel esti ya vallahi, modum yerine geldi. Oh! Tamam, yeter bu kadar gazlama. Oh, kendime geldim ya. Neyse gençler, ben yavaştan videomuzu kapatalım. Yani bu cümle çok güzel bir cümle oldu. Ben yavaştan videomuzu kapatalım. Ben yavaştan videoyu kapatayım gençler. Yoruldum, modum düştü. Yani belki çocukların yanına gittiğimde açarım tekrardan. Belli olmaz ne yapacağımız. Tekrardan öyle yani ne oluyor lan? Yani öyle bir kaydı başlatayım dedim. Güzel bir video çıkarsa atarım. Güzel bir video çıkmazsa atmam. Yani sizin de izlerken sıkılmanızı istemem. Yani benim gözüme hoş gelirse, eğlenceli gelirse atarım. Gelmezse atmam abi. <laughs> Yeni anahtarlıklarımızı duyurduk. Şöyle göstereyim. AY Bro yazıyor bir tarafında. Bir tarafında Jumbo Aslan yazıyor. Bunların almanız için linkini aşağı tarafa bırakacağım. Son 10-15 tane falan kaldı. Ondan sonra Allah! Dayı öyle durulur mu ya? Aklım gitti ya. Bizden daha çok gazlama videosu mu istiyorsunuz? Ne bileyim. Ne istiyorsanız yazın aşağı abi. Daha yeni açtığım için kanalı çok fazla bir içerik gelmiyor. Yani gelen içerikleri de yapmaya çalışıyorum. Aklıma birkaç tane içerik var benim de. Onları müsaade olduğumuz bir zaman yapacağız. Aslan'la beraber olacak, Yankı'yla beraber olacak. Yani bütün ekiple tek tek video da çekeceğiz. Ama daha zaman var. Daha kanalı yeni açtık. Daha bir aylık buradayız gençler. Bir ayda 5-6 tane video attım neredeyse. Bence bu gayet güzel bir şey. Aktif olarak kullanmaya çalışıyorum ama bizim de yorulduğumuzun farkına varın bu videoları çekerken. Yani bu videoyu ben şu an çekiyorum mesela. Bu videoyu editlemek için geceme gündüzüme katıyorum. Veya ne bileyim 2-3 günde editliyorum. Çünkü vaktimiz olmuyor. Onun için yani az içerik geldiğinde bize kızmayın lütfen. Daima destekçimiz olun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Jumbo kaçamadı ama kaçacak birazdan. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir like'ı da hor görmeyin bizden. Bir alta inin, videoyu durdurun. Bir like çakın. Bizim de moralimiz, modumuz, motivasyonumuz yerine gelsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım. Allah'a emanet. Penguenler size de.
Güzel esti ya. Vallahi modum yerine geldi.